WOLVOX E R P sipariş durum tanımları. Durum tanımı oluşturmak için sipariş durum tanımları alanına geliyoruz. Görmüş olduğunuz durumlar program tarafından default yüklü gelen durum tanımlarıdır. Alınan sipariş ve verilen sipariş için iki farklı ayar alanı bulunmaktadır. Örneğin beklemede olan sipariş durumu için alınan sipariş ayarlarından bloke sisteminin kullanılıp kullanılmayacağını, uyarı sisteminin kullanılıp kullanılmayacağını ve teslim raporlarında yer alıp yer almayacağını ilgili seçenekleri işaretleyerek belirleyebilirsiniz. Aynı şekilde verilen siparişler için termin sisteminde kullanılıp kullanılmayacağını, uyarı sisteminde aktif olup olmayacağını ve teslim raporlarında yer alıp yer almayacağını belirleyebilirsiniz. Beklemede olan ve alınan siparişler için uyarılacak personelleri uyarılacak personeller alanına gelerek seçim yapabilirsiniz. Aktarmak istediğiniz personeli seçtikten sonra görmüş olduğunuz butona basarak yetkilendirilen kullanıcılar alanına aktarıp tamam butonuna basmanız gerekmektedir. Durumu beklemede olan bir siparişi hangi personellerinizin farklı durumlara alabileceğini belirlemek için durum değiştirme yetkisi alanını kullanabilirsiniz. Aynı şekilde personelinizi seçerek yetkilendirilen kullanıcılar alanına aktarıp tamam butonuna basmanız gerekmektedir. Aynı seçimleri verilen siparişler için de gerçekleştirebilirsiniz. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basınız. Yeni bir sipariş durumu oluşturmak için yeni kayıt ekle butonuna basmanız gerekiyor. Durumu alanına oluşturacağınız sipariş durumunun ismini yazabilirsiniz. Durumunun ismini yazdıktan sonra yan tarafta yer alan butona basarak renk seçimi yapabilirsiniz. Oluşturduğunuz durumla ilgili yazmak istediğiniz bir açıklama bilgisi varsa bu alana yazabilir. Alınan sipariş ve verilen siparişle ilgili ayarlamalarını yaptıktan sonra alt tarafta yer alan kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz.